Öyle işte ya. Bizim oğlan durduk durmuyor. İnşallah okula verdiğimiz parayı okul eşyaları almak için kullanmıştır. İnşallah inşallah yani ondan ne yapacağı belli olmaz, onun ne yapacağı. Anne! Baba! Ne oldu oğlum? Ben bir bok yedim. Ne boku yedin lan, ishalli mi? Anne ne anlatıyorsun amına koyayım? Siz verdiğiniz para var ya. He? Ben onu yanlışlık şey iPad Pro M altı daha çıkmayan şeyi nasıl almayı becerdin? Amına siktimin oğlu. Bak bir video izledim işte. Karşıma çıktı iPad M altı. M altı işlemcili P U B G'de dokuz yüz F P S veren. Daha dokuz yüz F P S değil. yüz kırk dört F P S veren cihaz yok. Orospu çocuğu ne anlatıyorsun sen? Anne sen nereden biliyorsun? Vallahi geçmişimde oynamıştım vardı. Allah senin belanı versin. Belanı, o para neler yapılırdı? Ne oldu şimdi? Vallahi anne dolandırıldık ya. Allah belanı vermesin. Her yeri birbirine katıyorsun. Her gün ana haber bültenlerine çıkıyorsun. Şuna kanıyorsun amına koyayım. Ya Çikil Hanım, bu bir Haydar hak etti. Haydar derken? Anladın o, anladı o. Aa, baba tamam baba gelme. Gel bakalım buraya, şimdi bunun tadına bakacaksın. Paramız kalmadı hayvan herif. Hayır baba. Baba yapma. Baba o. Allah belanı versin senin Allah. Al lan bunu. Baba yapma. Oo. Oo. Al bunu al. Aa. He. Şimdi iki saat ayıl bakalım. Gideceksin o parayı bulacaksın hayvan herif. Gerekirse banka soyacaksın. Ya ama o parayı getireceksin. Burası da neresi böyle? Neredeyim ben? Aha telefon çalıyor. Aa, baba ne oldu baba, ne ben ne yapıyorum burada, ben neredeyim? He, eşek herif, fuarcının parayı bulacaksın ve bu eve bir daha gelmeyeceksin. Ya orospu çocuğu bari düzgün yere bıraksaydın nereden? Lan iki sokak öteye bıraktım, amını siktiğim, yağmur yağıyor sadece. He. Kapat lan orospu çocuğu. Ha şimdi bu bunları para olarak sayın arkadaşlar. Bunun bir tanesi yüz bin dolar olarak. Evet, bu bankayı soyacağım. Ama gereken eşyaları alacağım. Şimdi üç tane su yanlış şey aldım.
Neyse takmış olayım. Ondan sonra mermi geçirmez şeyi takayım. Yüzümün gizlenmesi için de şöyle maske takayım. Bütün mahallede aranıyorum zaten. Heh. Oh. Oğlum burası niye bu kadar daracık? Oh. Bir dakika lan. A, kaktüs değil mi lan o? Uf, gideyim de para çekeyim. Bir sürü borcum var ya. Lan personele koymamış. Lan kaktüs. He? Bakayım siz. Efendim siz misiniz? Lan tanımadın mı ben Melon? Lan Melon ne oldu sana? Çaktırma, bu bankayı soyacağım. Dur. Elime silahımı da alayım. Tamam. Ben de para çekeceğim zaten, biraz bekle. Tamam. Efendim kaç lira çekmek istiyorsunuz? Bana iki yüz bin lira, iki yüz bin lira, iki yüz bin lira, iki yüz bin lira. Tamam efendim, hemen veriyoruz. Buyurun efendim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet efendim, siz iki yüz bin lira çekebilir miyim? Bu tabi efendim, çekebilirsiniz. Buyurun, teşekkür ederim. Evet efendim. Evet efendim, o nasıl bir geniş? Asker için askere gideceğim de şimdi bir para çekmem lazım. He. Ellerini havaya kaldır, bu bir banka soygunudur. Aa, aa tamam tamam. Bankadaki bütün parayı bana ver ve o lanet olası tuşa sakın basma. Ta, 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 tamam efendim. Şöyle açayım hemen. Of. Oh. Hemen onları bir çuvala doldur ve bana ver. Benim de asabım bozma, yoksa kafana indirmeyeyim. Pe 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 peki pe pe peki efendim. Heh. Şöyle toplayayım. Topl toplasın hemen. Hadi görüşürüz. Ve o lanet olası şeye sakın basayım deme. Yoksa bu senin sonun olur, anlıyor musun beni? Ama Flip nerede? E, tamam efendim. Hmm. Bu kadar kolay olacağını zaten sanmıyordum da. Ulan şimdi sen görürsün. Olamaz. Butona bastı, hemen kaçmam lazım. Hey, burada ne oldu hemen anlatır mısınız? <laughs> Şöyle ten rengi yeşil, zırhla kaplamış her yerini, maskesi var, gözlüğü var. Hmm, bankayı mı soydu? Evet evet efendim. Bütün paralarımızı çaldı, lütfen. Tamam.
otuz üç doksan dokuzdan bütün ekipler yeşil bir tenli, zırhlı ve maskeli, gözlüğü var, kaskı var. Çabuk onu aramaya başlayın. Arama başlatın. Peki efendim, hemen yapıyoruz. Tamam. Efendim, onu bulacağız. Paranızı geri getireceğiz. Beklemede kalın. Tamam memur bey. Hadi görüşürüz. La, lan be, beş yıldız oldum, ananı avradını. İşte orada yakalayın. Olamaz. Gel buraya. Olamaz. Olamaz. Aa, aa. Onu yakaladık. Onu yakaladık. Olamaz. Ne yapacağım? Çıkardım. Aa. Aa. Ya. Acı hissediyorum. Dur. Demek yine sene. Sana ne yapacağımızı biliyoruz. Hı. Karakola gittiğinde. Hapisten kaçtın. Her yerden kaçtın. Ama bu sefer hiçbir şey yapamayacaksın çünkü seni idam edeceğiz. Ne idam edeceksiniz? Evet, artık başka yol yok çünkü. Ne, bütün elimizden gelen yöntemleri yaptık. Olmaz. Ne yapacağım? İdam edileceğim. Ama bunca zaman hep bana yardım ettiler. Artık bunu yapmam lazım. Cebimde bir tane ölümsüzlük iksiri lazım. Hey, o ses neydi neydi öyle? Neyse. Ben sana göstereceğim. Hey, bir baksana. Hey, yerde dur, ne istiyorsun? Seni var ya. Aa! Aa! Hey, sen ne yaptığını sanıyorsun? Şimdi silahımın tadına bakacaksın. Hey, nasıl bir şey olmadı sana? Aa, hayır. Vuracağım seni, neden bir şey olmuyor? <laughs> Bana bir şey olmaz. Gel bakalım buraya. Olamaz. Tamam, teslim oluyorum. Lütfen bana bir şey yapma. Lütfen bana bir şey yapma. Dur, ellerini havaya kaldıralım. Bak tamam, silahımı da bırakıyorum lütfen. Lütfen bak. Lütfen. Yaparım bak ben lütfen. Demek öyle ha. Bana patronunuzu bulacaksınız o aşağılık. Artık peşimizde, peşimden uzaklaşın. Artık istediğimi yapmak istiyorum. Pe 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 peki hemen götürüyorum. <laughs> Burası mı? Evet efendim, efendim abi. Tık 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 tık. Girin bakalım. E şey, komiser bey. Ne oldu bakalım, ne istiyorsun? Şey, bir tane biri geldi. Hepimizi öldürecek. Mermi falan işlemiyor. Nasıl mermi işlemiyor? Buna ne işleyebilir ki en fazla, ne yapacağız? Şu an kapının önünde. Çabuk onu yanıma çağır bakalım, derdi neymiş.
Yo demek sen he? Evet tanıdın demek. Tanımaz olur muyum Melon? Buradan sana son bir şey istemeye geldim. Artık benim peşimi bırakın. Yoksa burada olacaklardan ben sorumlu değilim. Anladın mı beni? En fazla ne yapabilirsin ki? Mermi işlemiyor. Bir bazuka ve neye nükleer bomba. O sana işleyebilir. Onun gücünü kimse durduramaz. He? <laughs> O kadar emin olma ha. Ne yapıyorsun amına koyayım? Hmm, demek öyle ha. Demek öyle işlemez işleme. O zaman elimdeki nükleer roket yani alevine karşı karşı koyabilir misin bakalım he? Hey sen arkama geç bakalım yoksa geberirsin. <laughs> Vur bakalım. <laughs> Evet, bu kadar iddialısını al onu. O. <laughs> Lan. En fazla itiyor beni. Yalayayım biraz şöyle. Lan sadece kıyafetlerim yandı aşağılık herif. Neden şu? Patron robot onu melona çevireceğim dur. Gel buraya peşimi bırakmıyorsun. Bırakmıyorum. Demek öyle ha. Olacaklardan ben sorumlu değilim ondan sonra. Hey o elindeki ne? Hayır onunla ne yapacaksın? Gel göstereyim. Aa, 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 aa. Buralara sansür koyuyorum. Aa, aa. Olacaklardan ben sorumlu değilim demiştim. Ama sen inatla bunu yaptın. Artık ne yaptığımı anlamışsındır. Hayla kanlar fışkırıyor amına koyayım. Ne geleceğimden çok kan var amına. Lan Melon senin üstünden niye kanlar fışkırıyor? Dün bir polis komiserliğini çökerttim. Artık aranmıyorum. Dün banka soydum. Evet evet ben de gördüm. Dün bankaya gelmiştim. Oğlum senin başına ne oldu asıl? Ya geçen benim borcum vardı, vermedi diye kafama sıktı. Şans eseri yaşıyorum şu an. Yok harbi sıkıntılıyız biz ha. Oğlum sana ne olduğunu sormak dahi istemiyorum, dersimize başlıyorum. Defterlere yazı yazdırıyordum. Bugün size sınav yapacağım. Gene mi ya? Amına oğulları sınavlar başladı. Ya geçen bitmedi mi? Lan seçmeli matematiği unuttunuz herhalde. Ha seçmeli matematik vardı ya. Neyse sıralarınızı getiriyorum, zaten yeni çıktı tadilattan. Harbi beş aydır tadilatta amına, bunlar da bir sıra yapamıyor. Binayı acaba ne kadar da yapıyordur. Bu sefer herkese kopya telefonu vereceğim. Kopya telefon nereden çıktı? Ucu görmez mi? Aa! Ya yok harbi bu sakarlık rekorunu kıracak, az kaldı ya.
Küçük bir hatırlatma arkadaş, pardon bir uyarı şey işte. Modlu yapmamı istiyorsanız, yani mod yükleyip yapmamı istiyorsanız bu seriyi yorumlara yazın. Ne diyor burada? beş artı beş ise Emre'nin bıyıklarına kaç ton su lazım? Ne? yirmi ton su mu? Neyse yazalım. Oğlum elindeki ne senin? Ya hocam yemek yiyorum sonra da yapamıyorum sınavı. E zaten telefona da benzemiyor. Nasıl bir telefon yani olsa da. Anlamadı amını siktiğimin çocuğu. <laughs> Oğlum yirmi ton su nasıl olacak? Harbi lan yirmi ton nasıl bir bıyığa yeter? Bilmiyorum vallahi. Şu üstündekileri de bir çıkarayım bari ya. Kan terici. What the fuck? Demek o elindeki bir telefon da. Zaten başından beri biliyordum. Demek telefondu. Al lan o zaman bunu. Wow. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Telefon geri bana gel. Eh. Wow. <laughs> Çek lan şunu da önümden. Hadi hocaya atıyoruz. Oo, ben hoca mıyım ben? Orospu çocuğu. Oo. Ay, atayım meme. Ay evladım ne yapıyorsun? Aa. Yuppi, kolum morarmış neyse. Uaa. Uaa. Ulan. Ulan şimdi görürsünüz siz artık kudurdu yeter. Bunun tadına bakın orospu çocukları. Aa!